Ve ne haber arkadaşlar? Bugün sizinle Among Us'la birlikte karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz Among Us'a yeni bir güncelleme geldi. Biliyorum uzun süredir video atmıyordum. Üşeniyordum ama artık bol bol video gelmeye başlayacak. Abicim ilk önce bir güncellemeyi göstereyim, ardından oyuna geçelim. Böyle yeni bir yer geldi. Böyle İstediğiniz gibi böyle bir şeyler alabilirsiniz. Benim daha benim, benim sıfır tane var tabi. En son Among Us'a başladıydım, bu yüzden birkaç tanesi bende var. Mesela bu var. üç bin lan bu. Oy, bunlar çok pahalıdır. Neyse. Ve arkadaşlar böyle bir yer geldi. Artık yıldızlar var. Bu yıldızlarla böyle skinler falan alabiliyoruz işte. Petler falan var. Stickman pet. Ee, ardından böyle. İşte. Crewmate petleri falan var. Hmm, yıldızlılara gelirsek buradan şey gerçek parayla yıldız alabiliyoruz. Bunlar yakında gelecek. Daha gelmedi. Arkadaşlar e, fasulye geldi bir de. Bu fasulyelerle buradan başka şeyler de alabiliyoruz. Ha, bir de şap, bu şapkalar bizde var. Şapkalar rengini değiştirebiliyoruz. Artık. Neyse hadi oyuna geçelim. Tamamdır. Abicim Kay'a bir girelim. Kay diye bir haritaya. Yeni roller falan geldi arkadaşlar. Çok değiştiren impostor falan geldi. Bilmiyorsanız anlatayım dedim. Harita doluymuş. Şuna bir gidelim. Buğra diye bir harita. Tamam. Arkadaşlar ben kendi karakterimi böyle yaptım. Da tara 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 tara. Neyse.
Ee, acaba ne olacağım? Ben kolay krem kapatıyorum. Crewmate. Ama hangi rol? Crewmate'lerden normal crewmate. Nasıl şans? Arkadaşlar. Ee, Guardian Angel geldi. Engineer geldi. Ventlere görebilen Crewmate. Profesör geldi. Kimin nerede öl istediği yerde kimin öldüğünü ölmediğine bakabiliyor. Sharpshooter geldi. Kılık değiştirebilen impostor. Aa bak öldüm mesela. Guardian Angel oldum. Oyunda ilk üç kişi öldüğü zaman Guardian Angel olur. Ama üçten fazla ama üçten üçten sonra Allah olmaz. Söyleyeyim. Da. Ben kimin öldürdüğünü unuttum kend beni. Beni kimin öldürdüğünü unuttum lan ben. Neyse zaten hayalet. Ben şu ana kadar sadece ben ölmüşüm zaten. Ana. Arkadaşlar. Abilerim bilgisayar oynuyordu, onların sesi vardı. Kapıyı kapatmayı unutmuşum. Dur kapatayım. Evet, Beyaz Bey'imiz yola çıkıyor. Ama crewmate'miş. Arkadaşlar bak kaç gündür kalkan açmayı deniyorum olmuyor. Guardian Angel'ın kalkan açma gücü var. Şuna kalkan yaptım olmadı. Şu anda ben ve Bura şey Guardian Angel.
Hmm. Biliyorum uzun süredir Among Us'la ilgili bir video atmadım. Güncellemenin gelmesini bekliyordum. Bayağı bir abone gelsin diye. Bu da mı Crewmate? Zaten anlamışsınızdır yeni rollerin geldiğini. Çünkü önceden Guardian Angel yoktu. Gösterecek zamanım olmayabilir. Çünkü on üç on iki dakika çekebiliyorum. Telefonum yok. Fazlası için telefon kodu gerekiyor. Yani öyle bir şey gerekiyordu sanırım. Aa, sarı oldu lan. Aa. Nasıl sarı oldu lan? Hmm. Kafam karıştı. Turkish Play diyor. Aa, adam Türk. Ana. La ben de Türk'üm. Ama cevap veremiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu tur bitmeyecek galiba. Size hemen yeni rolleri gösterme zamanı geldi. Canlı yayında görmüşsünüzdür. Bakalım ta bakalım oyunlarda da işe yaramıyor mu? Yani işe yarıyor mu? Hatalı mı değil mi? Arkadaşlar sanırım Guardian Angel bende hatalı. Çünkü diğerlerinde hep kalkan oluşuyor, merak etmeyin. La nereye gidiyorum ben Allah'ım?
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar. Scientist'ten başlayayım. Kimin istediği yerde kimin öldüğüne ölmediğine bakabiliyor. Ama bir yerden sonra süresi bitiyor. Tekrar dolmaya başlıyor. Ardından Guardian Angel zaten daha demin gösterdiydim. Acaba şimdi işe yarayacak mı? Deneyeyim. İşte. Mesela bunda. Yok, olmuyor. Olmuyor. Ya bu nasıl iş ya? Ben bu işi anlamadım abi. Neyse. Ve sırada Engineer var. Ventilere girebilen Crewmate. Sırada sid olunca otomatikman çıkıyor. Vent'ten çıktığınızda da otuz saniye bekliyorsunuz. Öyle vent'e girebiliyorsunuz. Ve en güzel rollerden bir tanesi. Shapeshifter. İstediği kişinin kılığına girebiliyor. Mesela. Mesela adamları isterseniz suçlayabilirsiniz. Mesela gidelim. Tabi o adam karşınızda yoksa. Gidelim. Sarıyı öldürdüm diyelim. Kafadan bir kişi olalım. Bak bu adamı suçlamış olursunuz. Hatta gözlerinin önünde de vente girelim. Ardından kendi şeyinize geri dönün ve gidin. Böyle fakeleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.